Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de kardiyovasküler hastalıklara bağlı ölümler ilk sırada yer alıyor. Bu hastalıklarda erken teşhis büyük önem taşıyor. Teşhis edilmeme durumuysa halk arasında gizli kalp olarak anılıyor. Peki bu sağlık sorunu nasıl anlaşılır? Cevabı haberimizde.
Nefes darlığı, baş ağrısı, ayak bileklerinde ödem, mide yanması, hazımsızlık. Bu şikayetler gizli kalp hastalığına işaret edebiliyor.
Bazen hastalarımız ciddi bir kalp rahatsızlığına sahip olabilirler. Ancak bu rahatsızlık belirgin semptomlar göstermediğinden veya semptomlar çok hafif olduğu için fark edilmeyebilir.
Hastalık orta ve ileri yaşlarda daha sık görülse de erken yaşlarda ölümle sonuçlanabiliyor.
Gizli kalp hastalığı, yüksek tansiyon, hiperlipidemi yani yüksek kolesterol değerlerinin bulunması, ileri yaş, birinci derece yakınlarda erken yaşta kalp hastalıklarının görülmesi, şeker hastalığı, obezite ve sigara kullanımı gibi risk faktörleri taşıyan kişilerde daha sık rastlanmaktadır.
Uzmanlar kalp hastalığının erken dönemde tespit ve tedavi edilmesinin hayati önemde olduğuna dikkat çekiyor.
Eğer altta yatan kalp hastalığı erken dönemde tespit edilmez ve tedavi edilmezse kalp krizi veya diğer ciddi kalp hastalıklarına yol açabilir.
Kalp hastalığından korunmada düzenli egzersiz ve uyku, sağlıklı beslenme ve stres yönetimi büyük önem taşıyor.
Yüksek kolesterol, kan basıncı, obezite, diyabet, sigara kullanımı, ailede kalp hastalığı öyküsü, ailede kalp hastalığı öyküsü gibi risk faktörleri bulunan hastalarımızın düzenli kardiyoloji poliklinik kontrollerine gelmelerini tavsiye etmekteyiz.